Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte MLPS Diamond Light kanalının videolarını izlemenin 3. partını çekiyoruz. Arkadaşlar, demin çok fena bir sorun çıktı. Böyle telefon donuyordu. Hiçbir videonun sesini falan göstermiyordu. Neyse, ben bir daha bir kontrol edeceğim ve ilk videomuz olan şu sondan ikinci videosu, yani koronavirüsü TikTok videolarını izleyeceğiz arkadaşlar. O zaman başlayacağız. Yani ben pek TikTok'u sevmiyorum ama bu video çok güzeldi bence. Kesinlikle çok güzeldi. O zaman başlayalım arkadaşlar. Açıklamayı lütfen okuyun arkadaşlar. Açıklamayı okursanız gerçekten çok sevinirim. Açıklamada yine video planlamalarım yazacak. Bu telefonda bir daha PMM yapmayacağım. Çünkü bu telefon bozuldu daha demin, o yüzden. Neyse, ama şimdi tamir ettim. O yüzden başlayabiliriz. Hadi o zaman başlayalım. O zaman başlayalım arkadaşlar.
Elhamdülillah. Yerhamükallah. Yehdine ve yehdimikullah. Hapşu! Ananı avradın.
Sıradaki gelsin. Geç. Sıradaki. Geç. Gel gel gel. Geç.
Achoo! Achoo!
Açıv.
Achoo! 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 Hachi! Apchi! Apchik! Hachi! Achi!
Allah'ım inşallah 2020 yılında doğmam. Allah'ım inşallah 2020 yılında doğmam. Allah. Ulan doğar doğmaz öldük lan. Yuh lan.
Anne bir şey soracağım. EBA'ya girmesem yok yazılır mıyım?
Hayır çocuğum. Sadece okula gitmiş gibi eğitim görmüş olacaksın, o kadar.
E madem uzaktan eğitim görebiliyoruz, yıllardır neden sabahın köründe kalkıp okula gittik? Oley be, artık tatildeyim. Hiç evden çıkmayacağım.
Anne ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun Koray?
Anne canım sıkıldı, geleceğim biraz ya.
Sen manyak mısın? Gerizekalı mısın? Dışarı çıkmak yasak. Bas bas bağırıyor seni. Başlatmayın ha, delirttiniz beni.
Lanet olası virüs bitene kadar evden çıkmayın diyoruz size. Canımız sıkılıyor. Kuzum fırt iyice canım sıkılıyor.
It's Corona time. Corona time.
Ya Mustafa benim bu şarj alet. Kanka düştün mü lan? Yok düşmedim. Yer çekimini deniyorum çalışıyor mu diye. Senin kafana sıçayım, tut elimi ya. La oğlum ben de düştün zannettim ya.
Evet arkadaşlar, birinci videosunu izledik. Bence güzeldi. Hani tamam, güzeldi. Şimdi ikinci videosuna geçelim arkadaşlar. Pardon, biraz tuhaf oldu. Hadi o zaman ikinci videosuna geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yine MLPS Diamond Light'ın yaptığı PMV'yi izleyeceğiz, Havanana. O zaman başlayalım. Ben bugün birazcık çok konuşuyorum. Çok saçma bir cümle oldu. Neyse. Başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar başlıyoruz. İyi seyirler. Bu ikinci videomuz. Bundan sonra bir video daha izleyeceğiz. Sonra bitecek. Evet. Bu ikinci video. Ama neyse başlıyoruz.
Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. All of my heart is in Havana. There's something about his manners. Havana, ooh, na. He didn't walk up with that, how you doing? When he came in, he said there's a lot of girls I can do it, but I can't without you. And forever in a minute. That summer night. And Papa says he got Milo in him. He got me feeling like, ooh. I knew it when I met him. I loved him when I left him. Got me feeling like, ooh. And then I had to tell him I had to go. Oh, na, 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 na. Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. All of my heart is in Havana.
My heart is in Havana. Havana, ooh, na, na.
Jeffrey. Just graduated fresh on campus. Fresh out East Atlanta with no mountains down. Fresh out East Atlanta. Up on board like a traffic jam. Hey. I was quick to pay that girl like Uncle Sam. He go, hey, take it on me. Hey, shout the craving on me, get the eating on me, on me. She waited on me, then what? Shout the caking on me, got the bacon on me. This is history in the making, on me, on me. Point blank, close range, that P. If it costs a million, that's me. Me. I was getting moolah, baby.
Havana, ooh, na, na. Half of my heart is in Havana, ooh, na, na. He took me back to East Atlanta, na, na, na. Oh, but my heart is in Havana. My heart is in Havana. Havana, ooh, na, na. Take me back, back, back. Take me back, back, back. Take me back, back, back. Take me back, back, back.
Evet arkadaşlar, bu da bitti. Şimdi son videosuna geçelim arkadaşlar. Son videosu, evet, sonra bitiyor. Evet arkadaşlar, şimdi Yıldızların Altında PMV'sini izleyeceğiz. Yani ilk videolarından diyelim. Neyse, o zaman başlıyoruz arkadaşlar. İyi seyirler. Son videosu. Bizim izleyeceğimiz kısım bu kadar olacak. Üçüncü partı bu kadar olacak. Neyse, o zaman başlayalım.
Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında. Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında. Mavi nurdan bir ırmak, gölgede bir salıncak. Bir de ikimiz kalsak, Altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bu kadar olması bence yeterli çünkü yoksa çok uzun sürede yüklenir. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bir dahaki videom için beklemede kalın. Zaten açıklamaya yazacağım şeyleri okursanız hangi gün hangi video geleceğini öğrenmiş olursunuz arkadaşlar. O zaman görüşmek üzere. Yani kimin için video yapacağımı öğrenirsiniz diyelim. Kim için video yapacağımı öğrenirsiniz. Çünkü reaksiyon videosunu bazı kanallara, başka kanallara daha yapacağım. Yine partlı ya da ilk olarak yapacağım da olabilir. Neyse o zaman arkadaşlar açıklamayı unutmayın, açıklamayı okumayı sakın unutmayın. Arkadaşlar o zaman görüşürüz. Ve kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı, güzel yorumlar yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. Bir dahaki video yarın gelecek. Bu arada zaten yazacağım. Neyse çok konuştum, ben kapatıyorum. Bay bay arkadaşlar.